on beş yıl, son on beş yıl İstanbul'da yak üç farklı adliyede hakim olarak görev yaptım. Ve İstanbul'daki gözlem ve deneyimlerimde şunu fark ettim. Evet, buradaki kadın profili farklı. Buradaki kadın profili mağdur edebiyatı yapan, tüm maddi yükünü kocasına taşıtan ve bir de üstüne erkeği sürekli aşağılayarak psikolojik şiddet uygulamaktan kaçınmayan, yasalarda kadının güçsüz olması nedeniyle <clears throat> kadına verilen psikolojik, e, kadına verilen pozitif ayrımcılığı erkek üzerinde psikolojik şiddet olarak kullanmaktan kaçınmayan kadın profilleriyle de maalesef metropollerde tanıştım. Ve bu durumda erkeklerin, kürsüden gelen bir hakim olarak erkeklerin yasalar ve adli merciler önünde ikinci sınıf vatandaş durumuna düşürüldüğünü fark ettim. Tüm hakimlik hayatımda bir cinsel istismar dosyasında dahi herhangi bir kadının evet bu benim zorla ırzıma geçmedi, biz rızayı olarak birlikteydik dediğine şahit olmadım. Hep kadına, kadının beyanı esas alınırken erkeğin ne dediği kimsenin umrunda olmadı. En son aile içi şiddet büroları altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa, İstanbul Sözleşmesi yasalar önünde erkeğin ikinci sınıf vatandaş olarak tescil edilmesinin belgeleri oldu. Bir hukukçu olarak sadece bu konuda toplumda farkındalık yaratmak istedim. Fakat bu farkındalık yaratma konusundaki sosyal projem maalesef oğlum üzerinden veya ticari rant elde ettiğim, e, şeklindeki yakıştırmalarla bana saldırıya dönüşüldü, dönüştürüldü. Sadece şunu söylüyorum. Toplumda erkek olsun, kadın olsun iki cinsiyet bir arada yaşar ve iki cinsiyet huzur içinde yaşadığı müddetçe toplum barışı ve huzuru daim olur. Cinsiyet noktasından